Bana bayağı bununla alakalı mesaj geldi. Alper Rende. Ben bu kardeşim videolarına bakıyordum ara sıra. Yalan yok bak söylüyorum. İyi bir çocuk. Ama Alper Rende kardeşim şeriatı kötü göstermek için elinden gelen her şeyi yaparak Afganistan'a gitmiş. Söylediği kelimelerin yanlışlarını söyleyeyim ki kendine çeki düzen versin. Alper kardeşim şeriat budur. Selamünaleyküm demek şeriattır. Yemeği sağ elle yemek şeriattır. Tuvalete sol ayakla girmek şeriattır. Şeriat kafa kesmek değildir. Şeriat el kesmek değildir. Direkt bu bodozlama böyle bir şey yok. Hakimi var, kanunu var, kuralı var, şahidi var. Almış böyle kamera eline. Erkek, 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 erkek. Buraya amma erkek var. Ben bir kamera alsam elime. Erkek, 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 erkek desem. Ne derler bana? Sapığa bak sapığa. Kadın arıyor bak bak görüyor musun? Allah aşkına demezler mi ya? İslam el kesmiyor. İslam diyor ki hırsızlık yapma, yaparsan keserim diyor. Türkçesi bu. Sen diyeceksin yapmayayım o zaman. Ya niye hırsızlık yapıyorsun? Ben sana söylüyorum. Adam senin evine girse, malını çalsa ne dersin? Ulan bulsam onu ben kafasını kopartırım. Ama İslam kafa koparmıyor. İslam elini kesiyor. Bir daha yapmasın diye.